Kaynaklanıyor.
Para var.
Üniversite yok.
Ben lisedeyken beni her gün annem babam çağırıyorlardı biliyor musun?
Öğrenciye de Türkiye'deki bir destek yok.
Bizde de o kadar değil ama ne yapıyorsunuz böyle bilim falan mı konuşuyorsunuz?
Burada çok sivri insanlar sevilmiyor.
Ve senin lisede notların da çok bir önemi yok anladığım kadarıyla.
Başka bana farklı gelen şeylerden bir tanesi...
Ne için çalışıyorsunuz siz orada? Nasıl bir cahiliye döneminden geçmişim ya.
Özellikle olsanız güvenmeyin.
Peki İsviçre nasıl oldu da insanları bu kadar iyi yetiştirdi? Nasıl bir eğitim sistemiyle nasıl zirveler oynamaya başladı? İşte bunun için hiçbir masraftan kaçınmadık ve Selin hocamı getirdik ve getirmekle kalmadık. İlkokulunu Türkiye'de okuttuk, lisesini İsviçre'de okuttuk, yetiştirdik ve bu video için karşınıza çıkarttık. İsviçre'de eğitimin gerçekleri başlıyor. Selin hocam, şimdi hemen sana sorularıma başlıyorum.
Tamamdır hocam.
İlk fark ettiğin İsviçre'de Türkiye'deki bu eğitim sistemindeki farklılık neydi?
Ya bu çok klişe olacak ama Türkiye'de gerçekten ezberci bir eğitim sistemi var. Bunu hep duyuyoruz. Türkiye'de de duyuyoruz. İşte Türkiye'deki eğitim sistemi ezberci, öğrenciyi düşünmeye yönlendirmiyor vesaire diye. Fakat buraya gelene kadar aslında onun ne demek olduğunu çok iyi anlamamıştım. Buraya geldiğim zaman gerçekten ilk gözüme çarpan şey o oldu. Yani burada sayfalarca kitapları ezberlemenize ya da notları ezberlemenize gerek yok. Çoğu sınav zaten açık kaynak yapılıyor lisede. Hatta bazı sınavlarda internete de erişimimiz olabiliyor.
Ya burada ben şeyi de hatırlıyorum. Seninle konuşurken çok ilginç gelmişti bana. Burada şöyle bir şey de var. Hocalar öğrenmeyi öğretmeye başlamışlar. Hatta soru falan sorduğunda diyor ki sen bunu aslında kendin öğrenmelisin.
Evet.
Direkt hocanın bir öğrettiği sistem yok anladığım kadarıyla burada.
Hı hı. Aynen, aynı şekilde.
O nasıl işliyor?
Ya bu zaten bence İsviçre'deki eğitimin başarılı olmasının en temel sebeplerinden bir tanesi. Okulda öğrenci gelip bilgiyi, affedersiniz, öğretmen gelip bilgiyi öğrenciye sunmuyor. Yani al bakalım bunlar senin notların, bunları ezberle sınava gir şeklinde olmuyor. Öğretmen öğrenciye bilgiye nasıl ulaşacağını anlatıyor. Mesela araştırma nasıl yapılır, bir makale nasıl okunur ya da doğru bilgi yanlış bilgiden nasıl ayırt edilir, bilimsel veri nasıl üretilir.
Bunları ben de bilmiyorum orada biliyor musun? Doğru bilgi yanlış bilgi nasıl ayırtır bilmiyorum yani <laughs> hakikaten.
<laughs> Öğretirim hocam, sorun değil.
<laughs> Allah razı olsun kardeşim. <laughs>
Öncelikle bunları öğreniyoruz. Yani bir makale nasıl yazılır, nasıl okunur, bilimsel bir araştırmaya nasıl yaklaşmalıyız? Mesela iyi bir araştırma olup olmadığı nasıl ayırt edilir? Bunları detaylı bir şekilde okulda öğreniyoruz. Sonrasında öğretmen bize neleri öğrenmemiz gerektiğini söylüyor ve biz kendimiz bunları aslında bir kendi kendine öğrenme gerçekleşiyor. Yani evde bunları kendimiz çalışıyoruz ya da okulda gruplar halinde çalışıyoruz. Konuyu kendimiz öğreniyoruz. Ondan sonra öğrenciler öğrencilere anlatıyor. Mesela bir konuya odaklanıyor bir grup.
Tamam.
Sonrasında onu kalkıp sınıfa anlatıyor. Ve orada eksik ya da yanlışlar olduğu zaman öğretmen giriyor araya.
Öğrenmesi.
Ve öğrenme daha çok böyle kendi kendine gerçekleşiyor ve öğrenciden öğrenciye öğretme şeklinde gerçekleşiyor.
Ya bu şey de çok ilginç bence. Kendi kendine öğrenme ve bireyselleşme. Mesela ben şimdi Selin'in babası olayım. Okula gelip notlarını öğrenebiliyor muyum Selin?
Hayır, öğrenemezsiniz.
Ya düşünsene küçücük çocuğun, el kadar çocuğun ben notlarını gidip öğrenemiyorum okulda. Niye?
Çünkü burada liseye geçtiğiniz andan itibaren sizi bir yetişkin olarak görüyorlar. Ki lisedeki eğitimin daha akademik olmasının sebebi de bu. Daha zorlayıcı olmasının.
Ve siz bir yetişkin olduğunuz için sizin kişisel verilerinize yalnızca siz ulaşabiliyorsunuz.
Ya ama sen benim çocuğumsun ve ben senin notunu öğrenemem. Bana çok ilginç gelmişti bunu öğrendiğimde.
Evet, evet.
Öğrenebilmeliyim aslında notunu ben senin.
Aynen, yani sadece bir not değil, bir disiplin suçu işlediğimde bile sizle değil, önce gelip benle iletişime geçiyorlar. Müdür geliyor, benle konuşuyor.
O da çok ilginç ya. Ben lisedeyken beni her gün annem babam çağırıyorlardı biliyor musun?
Ya.
Evet, ben birazcık da yaramaz bir çocuğum.
<chuckles>
Her gün annem babam çağrılıyordu. Mesela burada olsaymışım daha da yaramaz bir çocuk olurmuşum. <laughs> Annem babam gelecek diye korkuyorum. O da çok ilginç bir sistem.
Evet. Yani o yaramaz çocuk olmanıza çok müsaade eden bir ortam yok aslında.
Hı hı.
Çünkü burada sorumluluk alma, yetişkin olma çok erken yaşlardan itibaren öğretilen bir şey. Hani liseye gittiğinizde Türkiye'deki gibi böyle koridorlarda öğrencilerin koştuğu bir lise hayal etmeyin. Yani daha çok bir iş ortamı gibi.
Hı.
Oldukça sessiz.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet.
Ya şu an biz bir üniversitedeyiz. Bu arada hocamız burada üniversitede, burada değil. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Ama üniversitede bir de ses bayağı var. O şeyde, lisede böyle bu kadar gürültülü olmuyor mu hocam?
Evet, yani mesela bizim okulun bu kadar gürültülü olduğunu ben hiç hatırlamıyorum.
Gerçekten mi?
Yani oldukça sessiz oluyor, evet.
Lise öğrencileri, aa, ne yapıyorsunuz böyle bilim falan mı konuşuyorsunuz?
Hı hı. Ya şöyle, herkes kendi küçük grubu içerisinde oluyor. Hani öyle bağırma, çağırma ya da ne bileyim koridorlarda koşma, o tarz şeyler hoş karşılanmıyor. Çünkü artık yetişkin olarak görüldüğün için.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, biz uzun eşek falan oynuyorduk biliyor musun ben o yaşta?
Evet.
Gerçekten uzun eşek oynuyorduk ve böyle bağıra çağıra.
<chuckles>
Kız, bir de bir şey diyeceğim. Biz kızları öyle etkileyeceğimizi zannediyorduk. Bağıra çağıra uzun eşek oynuyorduk. <laughs> Nasıl bir cahiliye döneminden geçmişim ya. Yine kendimi iyi geliştirdim senin bak.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki başka sana farklı gelen şey ne var?
Başka bana farklı gelen şeylerden bir tanesi, bence bu biraz negatif de görülebilir. Öğrenciye de Türkiye'deki gibi bir destek yok. Yani mesela öğretmenler Türkiye'de öğrencilere derlerken gelin teneffüste soru sorun.
Hı hı.
Özellikle sınav dönemlerinde vesaire. Hani gelin beni rahatsız edin istediğiniz kadar derler.
Tamam.
Bütün sorularınızı sorun, gece yazın, sabah yazın. Hani burada okul saatleri içerisinde yalnızca hocayla iletişime geçebiliyorsun. Okul saatleri dışında hocaya ulaşamazsın hiçbir şekilde.
Bizde de o kadar değil ama <laughs> olsun. Ama anladım.
<chuckles> Yani
Soru sormak da burada aslında o kadar şey değil. Kendi kendine öğrenmem bekleniyordu birçok şeyde.
hani evet, mesela bir şey bilmiyorsan bunu araştırman, üstüne kafa yorman ya da arkadaşlarına danışman bekleniyor önce.
Hı hı.
Yani bir şey anlamadım öğretmene sorayım, ilk başvuracağın yol olmamalı ve öğretmenler tarafından da hoş karşılanmıyor.
Hmm.
Yani atıyorum bir şey anlamadınız, direkt gittiniz şak diye hocaya sordunuz.
Evet.
O zaman öğretmen bunu hoş karşılamıyor. Onun gözünde kötü bir öğrenci olarak görülebiliyorsunuz ya da tembel bir öğrenci olarak. Hatta ben ilk geldiğim sene başıma şöyle bir şey gelmişti. Anlamadığım yerleri hocaya gösterdim. Ben burayı, burayı, burayı anlamadım. Tekrar açıklayabilir misiniz diye sormuştum. Ekonomi dersiydi. Öğretmen de sen de senin şey dedi böyle, ne denir? Tembelsin demek istemedi. Açıkça öyle demedi ama senin de böyle işine geliyor ya. Anlamadığını gelip bana soruyorsun dedi.
Gerçekten mi? Üzülmedin mi? E sen bir de Türkiye'den buraya geldin.
Çok üzüldüm tabii. Bayağı şok oldum.
Türkiye'de öyle yani onu yapmazlar kolay kolay soru sorduğunda.
Evet. Aynen. Aynen. Türkiye'de tam tersi soru soran öğrenci, öğretmeni darlayan öğrenci sevilen öğrenci olur. Öğrenciler soru sormaya teşvik edilir.
Hı.
Hani burada tam tersi, eğer çok soru soran bir öğrenciysen derste ya da çok derse fazla katılan bir öğrenciysen hem öğrenciler tarafından sevilmiyorsunuz hem öğretmenler tarafından sevilmiyorsunuz.
Hı. Aa, öğrenciler de sevmiyor arkadaşlar.
Evet, öğrenciler de hani niye sürekli her soruya parmak kaldırıyor, bilgisiyle hava atmaya mı çalışıyor tarzı görülüyor.
Aa, sen demek burada sevilmeyen bir öğrenciydin.
Evet.
Selin, biz seni sevdik ama <laughs> İsviçre'de sevilmeyen öğrenci Selin.
Evet. <chuckles>
Aa, ilginçmiş.
Evet ya, ilk yıllarda bana çok ilginç gelmişti. Hatta arkadaşlarımla konuşuyordum. Hani siz niye parmak kaldırmıyorsunuz vesaire diye.
Hı.
Onlar bana Hani bir derste kendilerine hani maksimum iki soru soruyorum demişti bir arkadaşım. O ikinin üstüne asla çıkmıyorum demişti.
Aa, gerçekten mi?
Evet, çünkü hoş karşılanan bir şey değil.
Aa, çok ilginçmiş bu ya.
Evet.
Garip de geldi.
Evet.
Peki sen hep böyle özgüvenli bir kız mıydın? Çünkü şimdi seni siz tanımıyorsunuz da biz burada tanıştık ya, özgüvenli, gayet kendini iyi ifade eden. Yoksa buradaki sistemin sana böyle bir katkısı oldu mu?
Ya şöyle, Türkiye'deyken tabii ki çok daha özgüvenli, çok daha atılgan birisiydim.
Aa, burada daha mı ezik oldun?
<laughs> Evet, burada bir tık daha geri çekildim diyebiliriz.
Gerçekten. Aa.
Çünkü burada çok sivri insanlar sevilmiyor. Yani bu sadece okulda değil, aynı zamanda toplumda da böyle. Parasıyla ya da bilgisiyle ya da herhangi bir özelliğiyle öne çıkan, kendini pazarlayan insan burada hoş karşılanmıyor. Mütevazi olman bekleniyor ve mütevazılık daha fazla değer gören bir şey.
Çok ilginç. Gerçekten. Ya ben paramla hava atmayacaksam niye zengin olayım ki diye düşünüyorum, biliyor musun?
Evet. Evet. <laughs>
Yani onun bir havasını atmadıktan sonra ne bileyim <laughs> ilginç geliyor, saçma. Hakikaten ama burada öyle milyar dolarlık adam böyle sokakta seninle birlikte yürüyor, otobüse falan biniyor. Ve bence ya öyle milyar dolarım olacaksa olmasın daha iyi. <laughs> Onu da söyleyeyim şey. Bu arada üniversiteye giriş de çok ilginç. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Şimdi burası Zürih, ETH Zürih dünyanın en iyi üniversitelerinden bir tanesi. Sen başvursan buraya alınıyorsun.
Evet, aynen.
Bir sınava girmek yok. Herhangi bir şeyden hani geçmek yok. Geliyor Selin diyor ki ben burada okuyacağım ve alıyorlar. Ya saçma sapan bir sistem. <laughs> Ama böyle bir şey de var değil mi? Sen sınavsız bir sistem var.
Evet.
Peki niye buraya başvurmuyorsun o zaman?
Aynen öyle.
Ne seni engelliyor?
Beni engelleyen bir şey yok.
Hı hı.
Başvurabilirim, düşünüyorum da zaten. Yani burada lise okumak oldukça zor bir şey olduğu için hani zaten eğer liseyi okuyabilmişsen ve bir lise diplomasını almışsan zaten üniversite okuyabilecek kualifikasyona sahip olduğun varsayılıyor üniversite tarafından.
Hı hı.
Yani İsviçre'ye ait bir diplomaya sahip olduğunda tamam bu kişi zaten bu okulda okuyabilecek kapasiteye sahip gözüyle bakıyorlar. Yani o yüzden sana ekstra bir sınav yapmıyorlar.
Hı hı.
Bunun tek istisnası tıp eğitiminde.
Hı
Tıp eğitimi almak istiyorsanız eğer ekstra bir sınava girmeniz gerekiyor ve o sınavı geçmeniz lazım.
hı.
Orada temel Almanca, matematik becerilerine bakılıyor, fen bilgisi becerilerine.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında herhangi bir bölüme sınavsız bir şekilde girebilirsiniz. Yani mesela ben şu an Türkiye'de şu an en yüksek puanlı bölüm nedir mesela hocam?
Eskişehir Osman Gazi İşletme.
<laughs> Tabii.
Hı hı. Mesela Eskişehir Osman Gazi İşletme gibi iyi bir puan olması gerek ki gelip girebilirsin.
Tabii.
Çünkü ben varım orada. Evet.
<laughs> Mesela örneğin bilgisayar mühendisliği şu an oldukça revaçta bir bölüm Türkiye'de.
<laughs> Hala değiştiriyor benim örneğimi. Tamam, evet, devam edelim lütfen.
<laughs> Bunun için 2 milyon insan arasından ilk bine girmenize gerek yok.
Hı.
Yani buraya ben mesela şu an istesem bir sonraki eğitim öğretim yılında bilgisayar mühendisliği bölümüne rahatça girebiliyorum.
Ama burada galiba engelleyen şey zihinsel bir engel var bildiğim kadarıyla. Bir şu, zaten herkes çıktı mı mesleğini yapabilirsin ve şu anda gayet iyi paralar, geçinecek paralar kazanabilirsin.
Evet.
Üniversite okumak sana çok ekstradan büyük bir şey getirmiyor.
Aynen.
Burada engel şu oluyor gibi anladım ben. Sen burada oturup o kadar emek verip elenme, bir de çünkü şurada burası zor. Eğitimi zor yani.
Hı hı. Evet.
ETH Zürich'te daha ilk bir yılda bildiğim kadarıyla %40 eleniyor. Birinci sınıfta kalıyorsun.
Evet. Aynen.
Bir yıl daha okumak zorundasın. Ona değer mi değmez mi zihinsel engeli oluyor galiba. Mesela senin gibi öğrenci anladığım kadarıyla engelleyen şu. Ya ben ETH Zürich'in en zor bölümünde işte bilgisayarında okumalı mıyım ama yapabilir miyim sorusu oluyor anladığım kadarıyla.
Hımm. Evet. Ya, şöyle, burada en iyisini, en zorunu yapayım zihniyeti çok yok.
Hı hı.
Çünkü Yani bir bilgisayar mühendisiyle bir ilkokul öğretmeninin maaşı zaten aşağı yukarı aynı.
Hı hı.
O sebepten ötürü ya gideyim de en zorunu, en challenging olan bölümü okuyayım gibi bir zihniyete sahip değil insanlar. Çünkü öğretmenlik de okusanız ki öğretmenlik için burada lise öğretmenliği dışında öğretmenlikler için üniversite okumaya gerek yok. Yüksek okul okunuyor.
Hı hı.
Yüksek okul okuduğunuz zaman da zaten hem çok daha kolay bir eğitim sürecinden geçip hem daha rahat bir iş yapıp burada en zor bölümü okuyan öğrenciyle yine günün sonunda aynı parayı kazanıyorsunuz. Yani o yüzden böyle en iyisini yapayım, en zorunu yapayım gibi bir algı zaten yok.
Hı hı. Hı hı.
Yani tamamıyla ne ilgini çekiyorsa aslında ona yöneliyor insanlar.
Ve senin lisede notların da çok bir önemi yok anladığım kadarıyla.
Evet.
Sen peki yüksek not almak ya da almamak bir önemi yoksa ne için çalışıyorsun siz orada? Nasıl bir kafa yapısı var?
Şöyle, burada önemli olan şey sınavı geçebilmek. Sınavı geçtikten sonra ha en yüksek puanla geçmişsin, ha ucu ucuna geçmişsin.
Tamam.
Bunun çok bir önemi yok.
Tamam.
Örnek vereyim, burada en düşük not 1, en yüksek not 6.
Hı hı.
Sınavı geçme notu da 4.
Hı hı.
Yani sınavın %60'ını yapabiliyor olmanız gerekiyor sınavı geçebilmeniz için.
Hı hı.
Eğer siz bu sınavın %60'ını yapabilmişseniz, ki sınavlar zaten oldukça zorlayıcı oluyor.
Hı hı.
%60'ını yapabilmişseniz bu sınavın zaten konuyu anlamışsınız demek. Ve bu yeterli görülüyor öğretmen tarafından. Yani 6 alan öğrenciyle 4 alan öğrenci aslında öğretmenin gözünde çok da farklı konumlarda olmuyor. İkisi de sınavı geçmiş öğrenci olarak gözüküyor. Ki zaten burada çoğu öğrencinin yüksek not alayım gibi bir derdi de olmuyor.
Hı hı.
Hani çoğunlukla hani sınavı geçmek oluyor dertleri. Sınavı geçtikten sonra aldıkları notla çoğu insan gayet tatmin oluyor yani.
Yok, gerçekten ilginç bir sistem ve bu sistemin başarılı olması, hani Türkiye'de uyarlarsa başarılı olur mu olmaz mı gerçekten emin olmakta zorlanıyorum ben.
Evet.
Hani o zaman burada şu da yok değil mi?
Evet.
Bir yarış atı gibi hissetmiyorsun hiçbir şekilde kendini. Çünkü üniversitede bizde yarış atı var.
Evet, aynı şekilde.
Lisede iyi puanlar almalısın ki onu gösterebilmelisin. Çalışkanlığı, birincilikle mezun olmalısın ki onu ekstra.
Hı hı.
Burada hiç böyle bir hissiyat olmadı mı senin?
Hayır, burada öyle bir hissiyat yok. Bu biraz da toplum refahının yüksek olmasından kaynaklanıyor.
Ha, para var.
Üniversite okumasanız da üniversite okuyan bir insanla aynı paraları kazanabiliyorsunuz. Tabii bu her zaman böyle olmuyor. Üniversite okumak tabii ki bir avantaj getiriyor kariyerinize.
Hı.
Fakat üniversite okumasanız da hayat kaliteniz aşağı yukarı aynı oluyor. Üniversite okuyan insan yılda 5 kez tatile çıkıyorsa siz 4 kez tatile çıkıyorsunuz mesela. Üniversite okumamış bir insan olarak.
Hmm. Peki sen Türkiye'de yarış atı gibi hissediyor muydun ilkokulda okurken bile? Hatırlıyor musun onu?
Evet, yani ben zaten Türkiye'de o tipik yarış atı öğrencilerden bir tanesiydim.
Sende evet o potansiyel, sen hani böyle şey rekabetçi bir tarafın varmış gibi duruyor.
Evet. Evet.
Yani İsviçre'den çok Türkiye'deki öğrenci profiline uyuyor gibi duruyorsun.
Aynen, evet. Zaten ilk geldiğimde en çok bocaladığım şeylerden bir tanesi de oydu. Ben her zaman 6 almaya çalışıyordum. Her zaman her şeyden en yüksek notu almaya çalışıyordum ki bu zaten çok zor.
Hmm.
Yani 6 al, hani sınıftan bir sınavdan hiç kimsenin 6 almadığı çok kez oluyordu yani.
Tamam.
Ve bu öğretmenin başarısız olarak da görünüyordu. Çünkü sınav zaten zor.
Hmm.
Hani 6 zaten alamazsınız.
İmkansız yakın bir şey.
<laughs> Aynen öyle. Hatta matematik öğretmenimiz bize ilk sene demişti ki kendinizi çok kasmayın demişti.
İlginç.
Sınavlarımı geçseniz yeter. Benim kariyerim boyunca sınavlarımdan tam puan alabilen bir öğrenci zaten olmadı demişti.
Ve sen aldın değil mi Selin? Sen de aldın, evet.
Hayır, almadım.
Gururumuz Selin olamadı.
<laughs> Yani.
Peki şeyi Türkiye'deki daha avantajlı olan bir şey düşünüyor musun? Yani Türkiye'de eğitimde şu daha iyiydi dediğin bir şey var mı?
Ya Türkiye'de çok fazla destek var öğrenciye. Evet, bu öğrencinin bir takım becerileri geliştirmesinin önüne geçiliyor.
Birey olmasını birazcık engelliyor.
Biraz birey olmasını engelliyor. Birazcık öğrencinin araştırma becerileri, mantık muhakeme yeteneğini biraz bence köreltiyor. Ama mesela onun dozu biraz azaltılsa bence Türkiye'deki öğretmenlerin kalitesi gayet iyi. Her zaman öğrenciyi destekliyorlar, her zaman öğrenciye karşı ulaşılabilir oluyorlar. Yani mesela buradaki öğretmenle konuşmaya da bazen çekiniyorsun. Çünkü çok profesyonel bir ortam olduğu için hani öyle Türkiye'deki öğrenci-öğretmen ilişkisi burada olmuyor.
Öyle bir sevecen ilişki yok. O ben işimi yapıyorum.
Aynen öyle.
Sen de öğrenci, sen de işini yap.
Aynen.
Arada belli mesafe var anladığım kadarıyla.
Aynen. Yani öğretmen de sana hanımefendi, beyefendi şeklinde hitap ediyor ya da bay bayan şeklinde hitap ediyor. Mesela mail yazarken size. Öyle olunca ister istemez zaten kullanılan dilde bir mesafe giriyor araya. Hani senli benli bir konuşma ortamı yok.
Aa.
Yani Türkiye'deki o samimiyet yok ya da sınıfça hadi pikniğe gidelim falan. Hani pikniğe, evet. Hani pikniğe de gidiliyor.
İsviçre'de zaten
Fakat hani iş pikniği gibi oluyor daha çok.
ha, gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Ama İsviçre'de zaten genel insanlar şeyi görüyorsun. O bireyselci yapıyı her yerde görüyorsun. O bir hani sert kurallara uyma, uymadığından o hani sevecenliğin hiç olmadığı böyle bir arada boşluk var ama lisedeyken bile bunu hissettiriyor sana.
Hı hı. Evet. Evet. Yani zaten biraz da hayata hazırlamak amacıyla liseyi bu kadar sert yaptıklarını düşünüyorum. Hani öğretmenlerimiz de bize öyle diyordu. Hani dışarı çıktığınız hayat çok daha acımasız olacak, çok daha sert kurallar olacak. Biz burada sizi ona hazırlamaya çalışıyoruz derdi. Hı hı.
Hazırlandığını hissediyor musun dışarıdaki sertliğe?
Hayır, kesinlikle hazırlandığımı hissetmiyorum.
<laughs> Gerçekten hissetmiyorsun.
<laughs> Hayır, hayır. Yani ama ya bence ortalama bir İsviçreli gayet hazırdır diye tahmin ediyorum. Yani eğer o liseden geçtikten sonra, çünkü onlar ilkokuldan itibaren bu şekilde yetiştiriliyorlar. Hani ilkokuldan itibaren o bireyselci kültürü empoze ediliyor, ilkokuldan itibaren o sorumluluk alma ve bir şey yaptıysan, mesela atıyorum bir sorun yaşıyorsun. Orada hani şey deriz Türkiye'de, ya benim başıma şu geldi, bu geldi, mağdur edebiyatını severiz, mağdur olmayı severiz. Ya burada buna kesinlikle yer yok. Hani başına kötü bir şey geldiğinde bile ilk ben bunu önleyebilmek için ne yapabilirdim de yapmadım. Yani ilk düşünce bu oluyor.
Aa, ilk önce bunu düşün. Aa, hiç sevmem.
Evet. Ben de hiç sevmem.
<laughs>
<laughs> Aynı şekilde. Yani burada biraz o mağdur psikolojisinden çıkmak gerekiyor. Ya işte sınavda dikkatsizlik yaptım, ya ben çok çalıştım da hoca benim çalıştığım yerden sormadı vesaire. Hani bu tarz şikayetleri buradaki öğrencilerden duymazsınız. Çünkü buradaki öğrenci direkt şey der, evet çok çalıştım ama şuralara buralara yeterince çalışmamıştım ve düşük aldım der. Yani direkt kendi üstüne alır o sorumluluğu.
Aa, ilginçmiş. Farklı bir mantalite var hakikaten. Her yerde ama mentalitenin bazı yerlerde bana da soğuk geldi.
Aynen öyle.
Türkiye'de uyarlasak çok başarılı olur mu olmaz mı?
Evet. Olmayabilir.
Evet, emin olamadım.
Öğrenciyi küstürebilir.
Ama senin özgüven ve şeyin hep bence gayet güzel. Hani şeyinde ben acaba buranın eğitim sisteminden dolayı mı yoksa bizim Türkiye'den mi ondan emin olamadım. Ama şu an anlıyorum ki Türkiye sayesinde Selin bugünlere gelmiş.
<laughs> Tabii ki de.
Çok teşekkür ediyorum Selin Hocam.
Ne demek hocam?
Hakikaten vakit ayırdığın bize. Bütün
Ay, hocam aslında bir bilgi daha var ya ilginç olan. Mesela burada, evet.
Burada ilginç olan bir başka şey ise şu, Türkiye'de hani TEOG var, şu an ise LGS sistemi var ve liseye geçmek çok ciddi bir mesele olarak görülüyor. O sınavda iyi bir puan almak, derece yapmak, iyi liselere gitmek.
Evet.
Burada o tarz bir kültür yok. Hani tabii ki de veliler, özellikle de anne babanın üniversite eğitimi varsa çocuğu da üniversite eğitimi alabileceği akademik bir liseye gitsin istiyor. Fakat burada akademik liseye giden öğrencilerin oranı ben geldiğim yıl %15'ti. Yani ülkedeki ortaokul bitirmiş öğrencilerin sadece %15'i burada liseye gidiyor, akademik liseye.
Evet tamam, geri kalanı.
Geri kalanı meslek liselerine gidiyorlar mesela.
Burada meslek liseleri çok iyi diyorlar bu arada.
Evet, kesinlikle.
Her alanda meslek lisesi var. İşte doktor sekreterliği için bile meslek. Her alanda meslek ve oradan çıktığında işte buluyorsun ve gayet iyi kazançlarında oluyor.
Aynen. Yani zaten okurken onlar çalışmaya başlıyorlar. Mesela okulun haftanın yarısı okulda oluyorsun, yarısı staj yapıyorsun.
Hı.
Ve son 2 sene oluyor mesela bu. Hani 3 senelik eğitimin 2 senesini zaten staj yaparak geçirdiğin için tecrübeyle başlıyorsun. Hani iş bulma sorunu da olmuyor. İş yerindekinin seni eğitme gibi bir durumu da olmuyor çok fazla.
Çok iyiymiş. Çok iyi.
Evet.
Bu arada bütün eşyaları oraya bıraktırdım bize. Bak burada ne yazıyor? Çalınır yazıyor.
Evet.
Zürih'te de olsanız güvenmeyin.
<laughs>
Şaka bir yana çok güvenli ülke ya. Tekrardan çok teşekkür ederim Selin Hocam.
Ne demek hocam?
Hakikaten çok güzel bilgiler verdin. Bizi aydınlattın. İleride Nobel alacağını umuyorum.
Umuyorum, ben de umuyorum. Çok umudu.
Nereye umuyorsun ya? Nereye umuyorsun Selin ya? Havaya girmiş 2 dakikada. <laughs>